Anti-aging uygulamalarından bir diğeri de fraksiyonel lazer uygulamasıdır. Kliniklerde çok sık kullanılmaktadır. Tek başına uygulayabildiğimiz gibi diğer alternatif parametrelerle de kullanabiliriz. Bu dolgu botulinum toksini olabilir, mezoterapiler olabilir. Bunlarla da kombin ettiğimizde daha güzel sonuçlar alabilmekteyiz. Önce hastanın cildindeki problemi belirledikten sonra, yani bu akne skarı olabilir, ciltteki kırışıklıklar olabilir, güneş lekeleri olabilir. Sıkıntıyı tespit ettikten sonra lazer cihazındaki parametreyi, uygun parametreyi ayarlayıp hastaya uygulamaya başlıyoruz. İşlem öncesinde hastamıza yeni bir lokal anestezik ajan kullanıyoruz. Ardından cilt temizliği sonrasında lazer uygulamasına başlıyoruz. Hastanın problemine göre seanslar 4-6 seans olabilir. Eğer bu skar tedavisi ise 8-10 seansa kadar çıkabilmektedir. İşlem yaklaşık 15-20 dakika kadar sürebilir. Hastada işlem sırasında herhangi bir konfor bozukluğu, ağrı sızı olmamaktadır ve aynı gün hasta işe rahatlıkla geri dönebilmektedir. Rahatız. Geçmiş olsun diyorum.